Evet, duaların reddedilmediği 5 geceden birisi. Bu gece kıymetli kardeşlerimiz, bundan dolayı zaten sizler teheccüd namazlarınızı kıldınız. Diğer kılınacak namazları büyük ihtimal kıldınız veya inşallah kılacağız. Şimdi nefsimi kendimizde bir değişikliğe vesile olsun. Yani Recep-i Şerif ayı girdi diye ayrı bir tazim gösterelim. Ayrı bir hürmet edelim. Kardeşlerim, bu ay Allah'ın ayı. Er-Recep şehrullah ve Şaban şehri ve Ramazan şehru ümmeti. Recep-i Şerif Allah'ın ayı, Şaban-ı Şerif benim ayım, Ramazan-ı Şerif ümmetimin ayı buyurdu. Yani sırf Recep-i Şerif kardeşlerim ayı girdi diye hususu gusül abdesti alalım kıymetli kardeşlerim hürmeten. Recep-i Şerif ayı girdi diye özellikle işte gıybet, dedikodu ve benzeri hata ve kusurlara, haramlara düşmemeye gayret edelim kıymetli kardeşlerimiz. Recep-i Şerif'e ayı girdi diye bu aya hürmeten ailemize, çoluk çocuğumuza, fakir fukaraya, herkes kendi gücün nispetinde sadakalar verelim, hayru hasenat yapalım. Recep-i Şerif'in girdiğini hissedelim kardeşlerim. Yani saygıyla, hürmetle, tazimle gösterelim. Recep-i Şerif ayının bir özelliği de sağır bir aydır. Sağır, yani hata ve kusurlar, günahları Mevla Teala görse bile işitmemezlikten gelir. Böyle bir bereketli bir ay, rahmetinin bol bol aktığı. Yani normal günlerde sanki bir çeşmeden su içiyoruz, böyle düşünün. Ama Recep-i Şerif ayı girdiğinde sanki bir şelalenin altındasınız. Üzerinize öyle nurlar, rahmetler boşalıyor değerli kardeşlerimiz.